Şimdi kardeş, duyduğuma göre galiba bizim o top sahasını almışsın, orada inşaat yapmaya karar vermişsin. Ben ona müsaade etmem kardeşim. Orası bizim çocukluğumuzdan beri bizim top sahamız. Orada biz de top oynadık, şimdi yeni nesil çocuklar da top oynuyor orada. Anladın kardeş? O yüzden o arsaya ben inşaat minşaat yaptırtmam. Bunu kafana sok.
Ben oraya para bağladım, yatırım yaptım. Sana mı soracaktım?
Sağ buradan ben bir yapıştırırım seni ikisi. Ay! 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 Şu itin kopunu benim üzerimden çek bak. Sana açık konuşuyorum Ali. Sen mafyatiksen, sen gayrimeşrusan bizde de her türlü delilik var Ali. Ağlama başına al Ali.
Sana mı soracağım? Ben oraya yatırım yaptım, para bağladım.
Kaç para bağladın lan?
250 bin.
Ben sana 300 bin lira veriyorum, bana sat arsayı.
Ver.